Şunu tut, şunu tut. Kaldırsana oğlum. Niye böyle toprak içinde bu?
Ya gömmüşlerdi doktor. Mezardan çıkardım basbaya.
Oğlum bilmece gibi konuşmasana. Kim gömmüş, niye gömmüş anlatsana.
Ertan hadisi.
Ertan, Topçuoğlu'nun Ertan.
Ya o Hapçıoğlu'nun damadı. O şerefsiz.
E sen nasıl buldun Serhat'ı?
Ya bana geldi gündüz. Hapçıoğlu kardeşimin saklandığı yeri bulmuş. Ertan'ı göndermiş peşine. Ertan da Serhat'ı yakalamaya çalışırken çatışma çıkmış. Bu çatışmada o Ertan hadisi var ya.
Ne olmuş oğlum?
Kardeşimin 7 yaşındaki evladını öldürmüş.
Çocuğunu mu öldürmüşler lan?
Ya.
Serhat'ın çocuğu mu varmış? Yazık ulan be.
Yazık yine yazık.
E sana niye gelmiş peki?
Ya geldi benden patlayıcı istedi. Tamam dedim olur veririm. Ama dedim bak bensiz bir yere gidemezsin. Ah dinledim beni dinlemedi tabii. Ne yaptı? Aldı beni depoya kilitledi lan sanki ben oradan çıkamayacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıktım. Direkt Hapçıoğlu'nun çiftliğine gittim. Ulan dedim ben direkt dalayım şimdi bunlara. Sonra düşündüm ben dedim bunlar 3 kişi bunlarla uğraşıyorken Serhat'a kötülük ederler. Dur dedim elleşme. Takibe başladım. Lan bir gittim. Gölün dibine gömmüş şerefsiz ya.
Ne gülü lan?
Ya seraya gömmüş.
Şerefsiz.
Ya.
Elini tut.
Ne?
Elini tut.
Tamam hadi.
Oğlum kız gibi değil, adam akıllı tutsana. Yapış şuraya. Bastır. Kurşun kaburgasına gelmiş.
Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi onu de bana.
İşte bakacağız.
Yaşayacak mı yaşamayacak mı bari onu söyle doktor.
Dadayla elimden geleni yapacağım kardeş. Tamam.
Aa, bak şimdi doktor gibi konuşmaya başladın ha, bravo.
Oğlum sana kaç defa söyleyeceğim ben doktor değilim diye. Tıpı 4. sınıftan...
Bıraktım biliyoruz hadi işine bak doktor.
Allah'ım ya Rabbim ya.